Arkadaşlar merhaba. B M W E doksan arabamız için komple dönüşüme start verdik. İç kısımlara da işlemler yapacağız. Arabamızın iç kısımlarına ne işlemler yaptığımızı şimdi Berk Bey konuşarak anlatalım. Berk Bey, maske şart.
Evet.
Bugün bayağı bir tedbir almışız.
Direksiyonumuza
Evet, konuşturalım size.
direksiyonumuza alışılmışın dışında karbon işlemi yapmıyoruz. Yanlara el tutamağı kavisler veriyoruz. Şu kısım, gördüğünüz kısım kavisli olacak kısım delikli deri olarak yapılacak. Alt kısmımızı kesip kısaltıyoruz. Yani alt kısmını düz yapıyoruz. Üst ve alt karbon yaptığımız, normalde karbon yaptığımız parçaları da piyano bilek olarak yapacağız.
Evet.
Bunu yapma sebebimiz aracımızın sahibi şurada gördüğümüz gümüş detayların hepsini piyano bilek istiyor.
Evet.
Direksiyonla beraber kombin yapacağız. Direksiyonumuz yapılıyor.
Karbon detay sevmiyor müşterimiz. Piyano black detay istiyor.
Aynen öyle.
Biz de ona göre tasarım yapıyoruz.
Evet, piyano bilek detaylarda ne var dersek dört tane kapının üzerinde şöyle krom çıtalarımız var. Bunlar yapılacak.
Evet.
Klima çerçeveleri, orta konsolda şu parça yapılıyor. Göğüse kadar giden. Ee, küllü kabı kapağı yapılıyor. Şu kısımdaki kromaj detayımız yapılıyor.
Tamam, göğsümüz var.
Göğüs var zaten, standart klima çerçeveleri. dört kapı kolları. Totalde dokuz veya on parça olması gerekiyor.
sekiz parçaydı en son hatırladığım.
Direksiyonla beraber.
Direksiyonla beraber evet dokuz parça çıkar.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz. Söktükten sonraki bir halini gösteririz.
Biz teşekkür ederiz.
En son bir de final halini gösteririz.
Tamam. Tamam.
Hoşça kalın. B M W E doksan aracımız için direksiyon işlemlerimiz bitmiş bulunmaktadır. Arabamızda öncesindeki videoyu paylaşmıştık. Şu anda alt kısımlarda düzleştirme işlemi yapıldı. Mevcut kısımların tamamı piyano black siyah olarak yapıldı. Bu müşterimizin talebiyle alakalı bir şey. Genelde bu kısımlarda karbon olarak tercih ediliyor. Biz bu arabamızda piyano black olarak yaptık. El tutma yerlerini delikli deri olarak yaptık. Gayet güzel oluyor el kavisleri. Yan taraftaki dikişlerimizi B M W'nin M renklerinde olarak yapıldı. Güzel bir çalışma oldu. Bu müşterilerimizin talebiyle alakalı olarak bu kısımlar deliksiz deri, alkantara veya bu şekilde gördüğünüz gibi delikleri olarak yapılabilir. Mevcutta şu kısımlara karbon olarak yapabiliriz. Alt kısımlara taleple alakalı olarak M yazıları yazılabilir. Bu müşterimizin tamamıyla belirttiğimiz gibi talebiyle alakalıdır. Hayırlı olsun, hoşça kalın. E doksanımızda da yine iç trim işlemleri yaptık.
E doksana da dört kapı kolun geldiği çıtalarını yaptık. Şöyle piyano bilek olacak şekilde.
Evet.
İç kısımda klima çerçevelerimizi piyano bilek yaptık. Devam eden kısımlar. Orta kapıda, orta konsolda ee, küllüğümüzün kapağını yaptık. Etrafındaki komple panelimizi piyano bilek yaptık. Vitesimizin kapağını yaptık. Akabinde direksiyonumuzun orta bölümü, yan bölüm ve üst bölümünü piyano bilek yaptık. Yan el tutma yerlerimizi Alkantara'nın dışında delikli deri olarak yaptık. Dikişlerimiz yine M dikişler. Müşterinin tercihi doğrultusunda gayet şık.
Deliksiz de yapabiliriz bunu isterse.
Tabii deliksiz düz deri de yapabiliriz ama müşterinin tercihi böyleydi.
Evet.
Zaten yakışan model düz deriden daha güzel duruyor, tavsiye ederim yani.
Evet.
Gayet güzel bir model oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun.
Bu da ikinci arabamız.